Sizi böyle alalım arkadaşlar.
Geçin bakalım siz o tarafa.
Buyurun.
Şu anda boyları görünmez. Aslında burada olsalar daha iyi. Bunu komple iptal etsek ne olur?
Bizden göremiyorlar ki.
Abdullah Kayapınar ve Ayzanur Yaşar hanımefendinin nikah akitlerini gerçekleştirmek üzere değerli valimiz Salih Ayhan Beyefendi,
Ayzanur Hanım ve Abdullah Bey'in nikah merasimi için sizlerle bir araya geldik. Bu vesileyle hem ailelerimiz adına hem de gençlerimiz adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Müsaadenizle nikah akdine başlamak istiyorum. Ayzanur Hanım ve Abdullah Bey, Sivas Belediye'miz Evlendirme Dairesi'ne müracaat ederek evlenme isteklerinde bulunmuşlardır. Belediyemizce yapılan yasal inceleme neticesinde evlenmeye engel bir halleri bulunmamıştır. Şimdi de çok değerli şahitlerimizin ve sizlerin fahri şahitlerinde beyanlarını bir kez de sözlü olarak almak istiyorum. Ayzanur Hanım, hiçbir baskı altında kalmadan Abdullah Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tebrik ediyoruz. Abdullah Bey, siz de hiçbir baskı altında kalmadan kendi iradenizle Ayzanur Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Böylece nikah akdini tamamlamış olduk. Hem sözlü beyanlarıyla, şahitlerimizin de resmi şahitliğinde Türk Medeni Kanunu'nun bana verdiği yetkiye dayanarak Ayzanur Hanım ve Abdullah Bey'i karı koca ilan ediyorum. Rabbim mutlu mesut eylesin. Buyurun nikah akdini imzalayalım.
Ayzanur Hanım. Abla. Bize doğru bakın.
Ben bugün nikahlarını kıydığımız her iki gencimize de iki cihan saadeti diliyorum. Rabbim çıkmış oldukları bu yolda birbirlerine destek olarak fedakarlık, sevgi, saygı içerisinde inşallah birlikte bahtiyar olurlar, birlikte mutlu olurlar diyorum. Ve aile cüzdanını takdim etmek üzere Sayın Valimize arz ediyorum.
Pandemi süreci münasebetiyle yoğun bir denetim yapılmakta. Bugün de tevafuk oldu, güzel oldu. Örnek bir hem kardeşlerimizin mutluluğuna ortak olmak hem de örnek bir nikah akdini gerçekleştirmek için bugün bir araya geldik. Çünkü bu süreci birlikte başaracağız. Maske, mesafe ve hijyen kuralları, bu üçgeni en iyi şekilde içselleştirip yaşam gayemizin gayesi etmemiz lazım. Rabbim gönül birliklerinizi daim eylesin. Ağız tadı ve gönül hoşluğuyla bu yolda, bu kutsal yolculukta Türk aile müessesesinin temelinin atıldığı bugün de Rabbim ayağına taş değdirmesin, yolunuz, bahtınız, ufkunuz açık olsun. Bol bereketli de evlatlar istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Valimize teşekkür ediyorum.
Bak bu eli performansını artırması lazım, haberin olsun. Daha çok başarılar bekliyoruz senden.
Sayın Valim, Abdullah zaten bayrağımızı defalarca göklere çekti. Biz de Sivas Belediyesi olarak bir adet Kur'an-ı Kerim ve bayrak takdim ediyoruz. Tekrar mutlu mesut eylesin.
Evet Abdullah, bugün mutlu günündesin.
Evet, bunu vallahi çok mutluyum.
Neler söylemek istersin?
Sayın Valimizden, belediye başkanımızdan. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Her şey için Allah razı olsunlar. E- ellerinden gelenler her şeyi yaptılar. Çok sağ olun, var olun.
Nasıl tanıştınız Abdullah?
Vallahi hocam bir ablamızın sayesinde tanıştık ya. Çok sağ olsun ablam da. Öyle bir tanışma vesilemiz oldu.
Ablama da sor.
Neler hissediyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok mutluyum. Ee, Sayın Valimden, belediye başkanımdan çok teşekkür ederiz. Ee, iyi ki varlar. Bize çok yardımcı oldular. Teşekkür ederiz.